Merhaba arkadaşlar, Alp Oyunda Minecraft Survival serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son koyun moyun kestik. Ee, ben yatağı e, şimdiden yaptım arkadaşlar. Biraz da oynadım. Sadece yatak matak yaptım. Geceleyin canavar manavar öldürdüm. Bu yani. İskeleton da, iskeletondan da yay düştü abi. Çok süper bir şey. Arkadaşlar e, şimdi inek öldürmeye gideceğiz. E, dört tane inek derisi bulmam lazım. Abi biz niye Alex'iz ya? Arkadaşlar yorumlara e, bu Alex'i, e, Alex kıyafetini nasıl Steve kıyafeti yapabileceğimizi söylerseniz çok mutlu olurum yani. Yalnız bir okum var ya. Yanımda da et yok. Bir de artık ineklerin galiba neslini tükettim ben. O zaman şuralara doğru gidek ya. Buluruz eninde sonunda bir tane inek. Bulamayacak mıyız sanki? Bir dakika arkadaşlar, şunu hemen şöyle yapayım. Ha. Ulan ahtapot öldüreceğim lan. Gel lan gavurun çocuğu. Lan vuramadım ya. Neyse. Şu yayı da götürüp lava mı atsam ya? Atacağım, durun, yayı lava atacağım. Hey, attık la. Harbi yayı lava attık. Şunları da atayım ya, gereksiz şey olmasınlar. Bir dakika arkadaşlar, hemen şu yazıyı kapat. Evet, oyuna dönelim. Abi şu anda inek yok. Sunuyuz yani. Öyle bir şeyiz. Acıkmaya başladım. Hayır. Ha, hızlı koşabiliyorum. Tamam. Artık ee, yünden kılıç olsa ne kadar süper olur değil mi ya? Bir dakika, ben bir şey merak ettim. Acaba olacak mı? Hayır, sen değilsin. Bak kömür kalmamış. Neyse. Madene gider alırız. Hatta bir tahta ver.
Bir dakika, bana bir tane lazım. Tamam. Lan odunu niye attım ben? Ha. Ha, bak hiçbir şey olmuyor. Demek ki o modmuş abi. Ee, ben şuradan bir iki tane alayım. Ee, bir iki tane daha alayım. Abi kılıç yapmalıyız. Ee, e, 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 ıngas, ıngax, ıngax. Ay. Ha. Koy şunu, tamam. Ay açım açım. Gel. Gel açlık giderici gavur gel. Abi hiç zombi etinde zorunlu kalmadım ama yiyeceğim ya. Aa, zehirlendim. Ee, zehirlendim. Aa, osuruyorum adamı. Aa. F beş. Ha. Yerim hemendir. Hemen yiyelim bakalım. Neyse hemen yürüyelim ya. Öf, şuralara bakayım bari, at mat varsa güzel. Abi yedikçe açlık geliyor ya. Bu ne ya? Abo. Bir de can ya. Can gitmiyormuş. Doluyormuş tam tersine. Uuu, at. At buldum abi. Uuu, at. Elma. Elma ver lan bana. Elma ver lan gavur. Abi ineğim eğerimiz olsa ha, elma vardır da elma buluruz yani, hiç sorun değil. Mesela at besleyelim yani. Elma gel. Elma kafa attığımın elması. Neredesin elma? Lan oğlum bir ağaçtan en az bir elma düşer ya. Hiçbir şey düşmedi yeminle ya. Neyse abi at yerini biliyoruz artık. At, katır, hepsinin yerini öğrendim. Tabi inek de olsa güzel de.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Artık sıkıldım oğlum. Ben yani yapamıyorum bu eğeri zaten. Zaten bazıları canavarlardan düşüyor oğlum ya. Yeter ya. O yüzden hileleri açacağım oğlum. Açık. Yerel ağ dünyasını başlat. Arkadaşlar yani yeter ya. Sıkıldım abi. Dur yanlış yaptık. Mode bir. Game mode bir. Oh! Aha! Her yere altın döşüyormuşum. Yok arkadaşlar sadece eğer alacağım. Hadi elmaya da hiç uğraşmayayım. Tavşan yahlisi mi var lan? Elma gel. Hı. Tamam hemen şuradan T Game. Bayağı hile yaptık ya. Bundan sonra hiç hile yapmayacağım arkadaşlar. Bu sadece bir kere Gamma mode sıfır. Heh. Sadece bir kereliğineydi. Oo. Ha. Şu etimizi de tıkınalım bari. Abi ama at çok şekil bir şey olacak yalnız. Yen mi kanka? Huu, at! Atım oldu. Ay şerefsiz beni üzerimden at. Lan at yabaniymiş ya. Geçireyim de hemen. Aa, aa, şimdi sırtından at da göreyim. Aha, çıktım vallahi atım oldu. Atım oldu. Aa, aa, tabii hileyle yaptık ama bir daha hile yapmayacağız yani. De, atım oldu lan. Oo, atım oldu. Yalnız atı nereye koyacağım? At. Kanka sen bir dur. Kanka sen öyle kafana göre dolaş. Ben hemen şuradan bir çit. Bir de kayış. Yapamam ama çit. Abi kayış da alırdım da slime yok ki ya. Dur şu katırı sokalım bari şuraya da. Giren mi? Gir lan. Niye girmiyorsun oğlum? Suya atlarım bak. Uuu, atıma bak la. Atım var la. Atı şöyle mi koysam? Arkadaşlar hemen bir hile daha yapacağım. Ama vallahi yemin ediyorum bundan sonra yapmam. Hemen game. Video bitecek. Mode bir. on iki ne lan çüş Allah'ım yarabbim. E hemen kayış. Neredesin kayışçık? Kayış.
Ağlatma beni kayış. Hadi isim etiketi alalım. Örs de alacağım lan, yeter lan. Hileye döndü yalnız ha. Onu da söyleyeyim de örs ha. Hmm. Tamam abi, hemen kapatalım şunu. T Game Mode sıfır. Ha. Güzel oldu. Abi örsü böyle mal bir şekilde koyalım. Şuna isim çakalım. İsmi de Tay. Tay. Tay Tay olsun ya. Hı, aldık. Tay Tay yavrum Tay Tay. Hı, tay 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 tay. Atımın adı Tay Tay. Gel la at. Ha. Ha gel, geleceksin oğlum, geleceksin. Elimde kayış var, gel. Yalnız ha. Lan kayış düştü ha. Ben hemen